O şey yok, kabul yok. Bizim bu sefer bunun boyasını biraz yere damlamasın diye böyle bir... Tamam, dur bunu alalım bir kere de bunu geçsin. Tamam, bu olay şimdi size alıyorsunuz. İstediğin yerden gel. Ama iyice süz, tamam mı? Böyle süz.
Bayram temizliği bitti mi müdürüm?
Bugün otuz bir Mayıs Dünya Tütünsüz Günü. Bu bağlamda biz de farkındalık yaratmak amacıyla Yeşilay'la birlikte güzel bir etkinlik düzenledik. Ve başta kendi kurumumuz olmak üzere birçok noktada dumansız hava sahalarını planladık. Biliyoruz ki her yıl çokça insan tütün ürünlerinden dolayı çok ciddi sağlık anlamında kötü süreçler yaşamakta. Bu bağlamda bizler hastanelerimizde, sağlıklı hayat merkezlerinde sigara bırakma polikliniklerini aktifleştirmeye başladık. Tütünsüz bir hayat, sağlıklı bir gelecek için sağlıklı hayat merkezlerimizde ve hastanelerimizde sigara bırakma polikliniklerine tüm halkımızı ücretsiz olarak karşılamak için bekliyoruz.
Buradan hedefimizi açıklıyoruz. Herkese sigaradan uzak, temiz, güzel, kaliteli bir yaşam diliyoruz. Bizler de bunun farkındalığını artırabilmek için saha çalışmalarımızı durmadan devam ettiriyoruz. Biraz daha yakından.